İkinci olan kongremizi gerçekleştirdik. Hani bu kongreyle beraber kadın meclisimizi de aynı zamanda ilan ettik. Şimdi bu meclisi ilan ederken ilk çağrısı yapıldığında aslında hepimizi büyük bir sevinçle karşıladık. Biz Muş'ta kadın meclisini ilan edeceğiz ve uzun zamandır belki kadınların kendini toplumsal siyaset alanında kendini ifade edemediği bir alanda özne olarak artık kendini görebileceğim bir alanın oluşturulması açısından bizler açısından sevindirici, çok da umut edici bir kadın meclisi ilanımız oldu. Bu yönüyle biz çok mutluyuz ve bizim bu meclisin de işlev çok daha iyi örgütlü bir şekilde özgür iradeyi açığa çıkartacağına da inanıyoruz. Bizim şu an 20-25 yakına kadın arkadaşımız var. Bunlarla beraber biz kongreden sonra büyük bir sevinçle karşılandığı için bizim ziyaretlerimiz çok fazla olduğu için ilk toplantımızı alamadık ve araya gelemedik. Ama bizim bu 20-25 kadın arkadaşlar ilk toplantımızı alıp sözcümüzü belirleyeceğiz ve sonrasında bizim tüm ilçelerde hem güçlendirme hem meclisimize güçlendirme yapmayı düşünüyoruz. Hem de bizim tüm ilçelerimizde kadın meclisimizin oluşturulması için çalışmalarımız olacak. Bu kadın meclisimizle beraber biz artık kadınların rol sahibi, etki bir şekilde hani özne olduklarının karar verme mekanizmalarında aktif rol oynayabileceğin, kadınların kendi kararını tartışıp kendi kararlarını verebileceğin bir sürecin olmasını başlatacağız. Önderliğimizin barış ve demokratik toplum çağrısıyla aslında tarihi bir sürece girdik. Bu tarih süreciyle beraber biliyorsunuz ki 9 Temmuz bizim için aslında büyük bir milat oldu. Hani Kürtler için de büyük bir milat oldu. Önderliğin, sabahleyin önderliğin sesiyle uyanmak hani hepimize büyük aslında bir moral oldu. Çünkü hani bu bize en azından kadın özgürlük hareketini öncülük eden hani Önder Apo'dur. O demokratik toplum ve barışın kader iplerini kadınların elindedir aslında. Hani bu kadınların örgütlenmesiyle, bu kadınların iradesini açığa çıkarmasıyla beraber olacak. Kadın demek yaşam demektir. Hani bu minvalde bizim bu çalışmaları yürütmemiz gerekiyor ve bizim bu çalışmayı yürütürken her şeyden öte bizim kadın örgütlülüğün ve kadın iradesini açığa çıkararak bizim bu süreci götürmemiz gerekiyor. Bugün bu süreç başarıya gidecekse kadınların büyük öncülük etmesi gerekiyor. Çünkü sadece biz evimizde oturalım, barış süreci olsun, biz bir mücadele vermeyelim değil. Bizim bu sürece en çok mücadele etmemiz gereken bir yerde, bizim her yerde bu mücadeleyi büyütmemiz gerekiyor. Gerektiğinde eylemsellikler başlayarak, gerektiğinde çalışmalarımızı yürüterek ama bu sürece kadınlar olarak bizim başat rol olmamız gerekiyor. Meclis çalışmalarını oluştururken atölyelerimiz olacak, atölye çalışmalarımızı yapacağız. Eğitimlerimiz olacak. Kadınların her mahalle, köylerde bu tür çalışmalarımıza öncelik vereceğiz. Fatma Altınmakas Türkçe bilmediği için Katledilen de bir kadındır aynı zamanda. Hani buna yönelik bizim tabii ki çalışmalarımız olacak ve iktidarın her zaman devlet politikalarını izlediği mesela cezasızlık politikasıyla işlendi. Çünkü her gün, her saniye, her dakika bir kadın katlediliyor, çocuk katlediliyor. Biz demokratikten bahsedeceksek bizim bunların hepsini önüne almamız gerekiyor. Meclisin ilanıyla beraber kadınların aslında daha toplumda daha güçlenerek kendi dilimizi, rengimizi bizim orada yansıtacağımız bir meclisimiz olacak ve biz bu meclise tüm kadın arkadaşları biz davet ediyoruz aynı zamanda.